Birlikte Scratch'te Çarkıfelek oyun uygulamasını yapacağız. Arkadaşlar şimdi bu uygulamada bir tane çarkıfeleğimiz olacak. Bu çarkıfeleğin içine kelimeler yazacağız. Yani dişlerini fırçala, dersini yap gibi. <clears throat> Bunları yazdıktan sonra şurada bir tane ok olacak. Bu çarkıfeleği döndüreceğiz. Döndükten sonra okun karşısında hangisi çıkıyorsa onu yapacağız. Şimdi yeni bir sekme açıyoruz. Buraya çarkıfelek yazısız diyoruz. Görsellere geliyoruz. Buradan çarkıfelek P N G indir tıklayıp resmi farklı kaydet diyoruz. Sonra bunu masaüstü diye yapıyoruz. Yükleniyor. Şimdi geri dönüyoruz Scratch'e ve burada kukla yükleye tıklıyoruz. Masaüstünden bu çarkıfeleği seçiyoruz. Şimdi buraya geldi. Arkadaşlar bu geldikten sonra bir kukla seçe tıklıyoruz ve buraya Arrow Arrow bir seçiyoruz ve buraya koyuyoruz. Sonra arkadaşlar bunu gelip kostümlerden büyütüyoruz. Bunun bu kısmını böyle yapıp kesiyoruz. Neyse arkadaşlar tamam, bununla uğraşmayalım. Şimdi arkadaşlar kodlara geldik. Renkli toplar oyununda yaptığımız gibi burada da yeşil bayrağa tıklandığında bu tam ortaya gelecek. Yani yeşil bayrağa tıklandığında X Y konumu sıfır sıfır olarak ayarlıyorum. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi şunu da şöyle koyalım. Sonra arkadaşlar bu böyle döneceği için kontrolden on defa tekrarlayı alıyoruz. Ben bunu on defa tekrarlatmayacağım. Operatörlerden bir ile on arasında rastgele bir sayı seç yerine elli arasında elli ile yüz arasında rastgele bir sayı seç diyoruz. Hareketten on beş derece sağa dön bloğunu alıyoruz. Burayı yirmi, yirmi derece olarak düzeltiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar çarkıfeleğimiz dönmeye başlıyor ama sonunda böyle bir şey böyle duruyor. Ben yavaşlayarak durmasını istiyorum. Bunun için Şu bunu çoğaltıp koyuyorum yine buraya. Sonra şunu elli ile on arasında yerine bir ila dört yüz arasında rastgele bir sayı seç bloğunu yapıp bu sefer bir derece dön olarak ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, yavaşlayarak duracak. Evet arkadaşlar, durdu. Şimdi arkadaşlar çarkıfeleğimizin üstüne gelip kostümlere geliyoruz ve buradan yazıyı seçiyoruz. Buraya mesela sayı say yazıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu buraya uyması için biraz küçültelim. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Bunun gibi buralara bir sürü bir şeyler yazacağız. Şimdi mesela buraya kitap oku yazıyorum. Sonra bunu döndürüyorum arkadaşlar. Bunu, bunu buradan küçülteceğim. Küçültüp koyuyorum. Bu böyle kalsın. Şimdi yine ne yazalım? Bu sefer ders çalış çalış yazalım. Sonra bunu döndürelim. Şöyle koyalım. Biraz küçültelim. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Kafeliğimi böyle doldurdum tamamen. Sonra arkadaşlar buraya bir tane buton ekleyeceğim ben. Buna tıklandığında bu çarkıfeleğin dönmesini istiyorum. O yüzden bir kukla seçe geliyorum. Burada yeşil bir buton var. Ona tıklıyorum. Butonumuz geldi. Bunu sol alt köşeye alıyorum. Sonra buna bu kuklaya tıklandığında ise ya alıp haber bir haberini sal bloğuna alıyorum. Sonra burada yeşil bayrak bloğunu çıkarıp haber bir haberini aldığımda bloğunu koyuyorum.
Bakın şimdi bu butona tıkladığımızda bu dönüyor. Evet arkadaşlar, bu, bu bunu bu, bu Çarkıfelek uygulamasına butonumuzu da ekledik. Siz isterseniz başka bir buton da ekleyebilirsiniz. Bunun yanında şöyle iki tane daha buton var. Bunları ekleyebilirsiniz. Siz bu butonu farklı şekilde renklendirebilirsiniz. Ben şimdi hiç değiştirmeden yaptım. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz.